Burası neresi?
Burası Yüzarsif Hazretlerinin evi. Sizi ben buraya getirdim.
Siz Yusuf peygamberin eşi Asenat mısınız?
Evet, ben Yusuf Hazretlerini çok sevdiğimi sanıyordum. Ancak nedimelerinizden işittiğim kadarıyla aşkı ve sevgiyi sizden öğrenmemiz gerekiyor. otuz yıllık ah ve ızdırapla dolu bir ömür sürmek. otuz yıllık ayrılık ve kavuşma özlemi. Andolsun Allah'a ki böylesi bir aşıklığı övmeli ve bu duruşu takdis etmeliyiz.
Benim aşkım sizin ifade ettiğiniz kadar temiz değildi. Yusuf benim gibi günahlara bulanmış birinin aşkından uzaktır. Ben aşkımı hevesle, nefsani isteklerle kirlettim ve cezasını da çektim. Siz her şeyi bildiğinizi sanıyorsunuz. Otuz yıl boyunca kınanmak, azarlanmak, ayıplanmak, aşağılanmak. Otuz yıl boyunca. Otuz yıl boyunca gözyaşı dökmek. Otuz yıl boyunca sokak sokak aramak. Otuz yıl boyunca koşup hiçbir şey elde edememek. Bu bana verilen büyük bir cezaydı. Her şeye katlandım.
Bilgilerim yanınızda olduğum bu kısa sürede nedimelerinizden öğrendiklerimle sınırlı. Sizin hakkınızda hiçbir şey bilmeyişim ve sizin başınıza gelenlerden haberdar olmayışım beni mazur göstermez. Ben Yusuf'un niçin sizden habersiz olduğunu kendisine soracağım. Bu habersizliğin cevabını Yusuf vermelidir.
Ha, hayır, ne olursunuz Yusuf hakkında sakın böyle konuşmayın.
Biraz bekleyin, ben hemen döneceğim. Yüzarsif Hazretleri nereye gittiler?
Şu anda büyük salonda Akhenaton Hazretlerinin yanındalar efendim.
Benimle gel.
Ha, Asenat, ha, durun. Asenat.
Ah, ah, başıma gelenleri Yusuf nereden bilecekti ki? O bütün Mısır halkının dertleriyle ilgileniyordu. Dağ gibi sorunlar, üzüntüler onu kuşatmıştı. O sadece Züleyha'ya ait değildi ki beni düşünsün.
Duydum ki tapınakta olduğunuz zaman Amon halkla konuşuyor ama siz yokken susuyormuş. Kahinler tarafından o kadar aşağılayıcı bir biçimde gizlenen Amon heykelinin konuştuğuna sen inanıyor musun?
Boş nedenlerle sıradan insanları kandırabilirsiniz. Ancak Yüzarsif Hazretlerini kandırmak imkansızdır. İşin gerçeği şuydu. Amon heykelinin bulunduğu yere yakın bir pencerenin arkasında durur, sesimi değiştirerek orada insanlarla konuşurdum. Sesin yankılanması Amon'un konuştuğunu sanmalarına yol açıyordu.
Sen akıllı bir adamsın Ankmahu. Niçin bu anlayış ve kavrayışınızı halkın yararına kullanmıyordunuz?
Bir yalanın tekrarı, onu dillendiren kişinin de bu yalanı gerçek sanmasına yol açar. Bu tekrar bizim de Amon'un gerçekten Tanrı olduğuna inanmamıza neden olmuştu. Dünyanın tatlı yüzü, halkın ahmaklığı ve cahilliği bizi azdırdıkça azdırdı. Halk böyle istiyordu. Biz de kendi yararımıza halkı kullanıyorduk.
Tekrarlayıp durduğunuz yalanlar sizi buna inandırmış olmasın sakın. Halk aptal değildir. Gerçeği onlardan gizlediğiniz için yalanlarınızı gerçek sanmışlar. Hakkı ve batıyı kendilerine aynı anda sunun bakalım. Bakın hangisini seçecekler.
Mısır Azizi'nin eşi hanımefendi Asenat huzura çıkmak istiyorlar.
Söyleyin gelsinler. Hanımefendi Asenat'ın izin almaya ihtiyacı yok.
Umarım Allah'ın peygamberi beni bağışlar. Çünkü kendilerini Kral Akhenaton'a şikayet etmek istiyorum.
Asenat, bugün kahinlerin yargılanma günü. Benim yargılanmamı başka bir güne bırak.
Benim acelem var. Bu yüzden bekleyemem.
Kahinlerin yargılanmasını erteliyorum. Asenat konuşsun.
Bütün hayatını Mısır halkının ruhen ve bedenen huzur bulması için harcayan Mısır Azizi Yüzarsif Hazretleri niçin yaşlı ve görme özürlü ihtiyar bir kadının durumunu görmezden geldi?
Hanımefendi, hanımefendi, neyiniz var?
Sözünü ettiğin yaşlı kadını nereden tanıyacaktım? Rüyalarıma girerek zihnimi kendisiyle meşgul etmişti. Sen şahittin. Onu nerede bulacaktım?
Onu tanıdığınız halde ilgisiz kaldınız. Sizi yıllarca sevgiyle büyüttü ama içine aşk ateşi düşüp bütün benliğiyle yanıp tutuşmaya başlayınca da onu bırakıp gittiniz. O kadın Züleyha'dır.
Züleyha mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.